Polisleri, askerleri, bürokratları tekfir ediyor. Bu meslek gruplarını radikaller nazarında açık hedef yapıyor. Şöyle bir soru cevap var. Memurluk yasasındaki bir maddeden dolayı memur olanlar diyor tekfir edilir mi diyor. Müsbet cevap veriyor buna ve özellikle de polis, asker ve bürokratları tağuti sisteme destek oldukları için, tabi bunların yanında diğer meslek grupları da var. Sadece bunlar değil, öğretmenler var mesela. Aynı şekilde diyanet personeli de var. Bunları çoğunlukla hem tekfir ediyor. Buradaki soru cevapla birlikte birkaç bir şeyi kıyas etmek istiyorum. Makdisi ihvanı tekfir etmemişse diyor. Şu soruda Makdisi'yi tekfir ediyor musunuz diyor. Tekfir etmemişse bana göre kafirdir diyor. Çünkü kafire kafir demeyen kafir olur meselesince Makdisi için tekfir kapısını aralıyor. Eğer ki ihvanı tekfir etmemişse diyor. Ben de buna binaen soru soruyorum. Haricilerin zahiren kafir olduğuna dair pek çok hadisi var. Bu hadislere rağmen, bu sahih hadislere rağmen neden sahabeler haricilere tekfir etmemiş? Kafire kafir demeyen kafir olduğuna göre bu sahabilerin durumu nedir? Çünkü kural varsa bu kural sahabeler için de geçerli olmalı. Aynı şekilde rububiyet ve uluhiyet tevhidinde birçok kusur olan rafiziler ihvanı tekfir etmeyen Makdis'ten daha mı ehven? Şefaati, recmi, kabir azabını, daha pek çok şeyi inkar eden ve aynı zamanda Peygamber Efendimiz tarafından dinden çıktıkları açık ifadelerle zikredilen haricileri tekfir etmeyen sahabeleri niye tekfir etmiyorsun öyleyse? Aynı şekilde rafizlerin bunca itikadi yanlışlarına rağmen onları tekfir etmeyen İbn Teymiye, İbn Kayyım'ı niye tekfir etmiyorsun? Yine aynı şekilde Mütezililer tarafından onca zulme maruz bırakılan, onlara hüccet ikame etmesine rağmen yine de onları tekfir etmeyen İmam Ahmet'i neden tekfir etmiyorsun? Çünkü onlar da Kur'an mahluk diyorlardı, kaderi inkar ediyorlardı. Bu dediklerimizin hepsinin nakli var. Bakın İbn Teymiye bidat ehli olan 72 fırkanın hiçbirini tekfir etmiyor. Bunlar içerisinde hariciler hakkında açık nas var.
Şeyhülislam İbn Teymiye hak ehline muhalif olan 72 fırkanın tekfir edilmeyeceği hususunda icma olduğunu ifade etmiştir ve şöyle demiştir. 72 fırkanın her birinin dinden çıkaran küfürle kafir olduğunu söyleyen kimse, kitaba, sünnete ve sahabenin, Allah hepsinden razı olsun, icmasına, dört müçtehit imam da dahil bütün imamların icmasına kesinlikle muhalefet etmiş olur. Çünkü onların içerisinde 72 fırkanın her birini tekfir eden kimse yoktur. Sadece içlerinden bazıları bazı fırkaları bir takım sözlerinden, görüşlerinden dolayı tekfir etmektedir. Bu söz nerede kardeşler? Mecmul Fetava 7. cilt 216 ve 218.
Ama kalbinde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve getirdiklerine iman bulunan bir kimse tevil ettiği bazı bidatlerde büyük bir yanlış yapmış olsa da aslan kafir değildir olmaz. İnsanlar içerisinde bidatleri, ümmete karşı savaşmaları ve onları tekfir etmeleri en aşikar olan grup haricilerdir. Ama sahabe içerisinde onları tekfir eden kimse olmamıştır. Ne Ali İbni Ebi Talip ne de bir başkası onları tekfir etmemiştir. Aksine hepsi de onlar hakkında haddi aşan zalim Müslümanlar hakkında ne hüküm veriyorlarsa müptediler onlara. Bak fasıklarla aynı hükmü. Ne hüküm veriyorlarsa aynı hükmü vermişlerdir. Nitekim başka yerlerde bu konuyu dair rivayetleri zikretmiştim. Dikkat edin, onlara nasıl fasık hükmünü verdiler? Önce bidatçı dediler ama en son fasık hükmünü de verdiler. İbn Abbas münazaraya gitti ondan sonra. Sonra İbn Teymiye devam ediyor. 72 fırkanın geri kalanının durumu da Teymiye'nin Rafiziler ve Cehmiye hakkındaki sözleri gayet açıktır. Onlar muayyen olarak şahıs bazında kesin olarak kafir değildirler. Önlerine kesin delil konuncaya kadar Müslümandırlar. İbn Teymiye'nin sözlerinden biri şu, diyor ki Müslümanlar içerisindeki Rafizi, Cehmi ve benzeri gibi bidatçilerden birçoğu kafir ülkelere gitmişler ve onların vasıtasıyla pek çok insan Müslüman olmuştur. İnsanlar onlardan faydalanmış ve birer bidatçı birer Müslüman olmuşlardır ki bu onların kafir kalmalarından daha iyidir. Yine batinilerden söz ettikten sonra diyor ki İmamiye, önce batinilerden söz ediyor, biliyorsunuz onların ne kadar aşırı ve tekfir edildiğini. Diyor ki İmamiye ancak diyor Rafiziler, şimdi onlarla kıyaslayacak. İsna Aşeriye kolu onlardan daha iyidir Rafiziler. Çünkü İmamiye her ne kadar aşırı cahil ve sapık kimseler olsa da, bakın Rafizlere ne diyor? Onların içinde hem zahirde de hem batında Müslüman olan çok kimse vardır ve bunlar onlar gibi, o batinler gibi münafık, ikiyüzlü birer zındık değildirler. Hem zahirde ve hem de batında kimler varmış? Müslüman olan pek çok kimse vardır ve onlar onlar gibi zındık değildirler. Ne var ki onlar cahildirler, haktan sapmışlar ve arzularına uymuşlardır. Minhacı Sünne'de zikrediyor bunu. Günahkar olup özür ve mazereti de olmayan kimseler hakkında kullanılır. O yüzden özür ve mazereti varsa da fasık diyemiyorsun. O yüzden Şialara ne diyemezsin? Muta işledi diye. Sırf fasık diyemezsin. Tevilleri var. Fasık olarak vasıflandırılması için de onu bu şekilde vasıflandıran kimse nezdinde dinin kutsallarını hafife alan, hiçe sayan biri olmalıdır. Bu meseleye İbn-i Kayyım'ın şu sözüyle açıklık getirerek bitiriyoruz. İbn-i Kayyım diyor ki kardeşler, itikadında fasık olan, el fasiku bi itikadı, bakın. İtikadında fasık olan kimse eğer dinine bağlı, bak itikadında fasık dinine bağlı, muhafazakar biri ise onun fasık olduğuna hükmetsek bile onun şahitliği makbuldür. Ebheri İmam Malik'in bidat ehlinin arkasında namaz kılmama konusundaki görüşünü de ele almıştır ki onun bu konudaki yorumuyla İbn Abdülber'in yorumu arasında hiçbir fark yoktur. Şöyle ki bu namaz kılmama tedip amaçlıdır. Edeplendirme, teedip amaçlıdır ve onlara bidatlerini insanlar arasında yayma imkanı vermemek içindir.
Bakın burada bir dipnot var. İbn-i Teymiye Rahimullah diyor ki bakın kardeşler. Fasık ve bidatçı kimsenin namazı kendi haklarında geçerlidir. O nedenle onun arkasında biri namaz kılacak olursa namazı batıl, geçersiz olmaz. Ancak bazı alimler onun arkasında namaz kılmayı mekruh görmüşlerdir. Çünkü iyiliği yaymak ve kötülüğe engel olmak farzdır ve buna dahil olan bir husus da şudur. Bir kimse bidat ya da günah açıkça işlerse, bakın bidat ya da günah, fasıktan da bahsediyor. Ama onun arkasında namaz kılınmadığı takdirde cuma ve cemaat namazlarını kaçıracaksa o zaman sahabeye radıyallahu anhum muhalefet eden bidatçıdan başkası onun arkasında namaz kılmayı terk etmez. Terk ettiğin zaman sahabeye muhalefet etmiş oluyorsun.
İbn-i Teymiye burada insanları kabirden yardım dilemeye, istigasede bulunmaya teşvik eden ve onlara bu fiillerini destekleyen şeyleri delil olarak gösteren alimleri de şahsen ne yapmıyordu? Alimleri de onlara davet eden alimleri de tekfir etmiyordu. Bu konudaki en meşhur örnek onun El-Bekri'ye olan karşı tutumudur. O zamanki tasavvufçuların alimi. Halbuki El-Bekri insanları kabirlerden yardım dilemeye çağırırdı. Hatta o bu konuda aşırı gidenlerden biriydi. Nitekim İbn-i Teymiye'yi de tekfir etmiş ve onunla çok münazara etmiştir. Ama buna rağmen İbn-i Teymiye onu tekfir etmemiştir. Aksine şöyle demiştir. Biz onun yani Bekri'nin cehaletine ve iftirasına benzeri tekfirle karşılık vermedik. Nitekim bir kişi başka bir kişi hakkında yalancı şahitlik yapsa veya ona asılsız bir şekilde zina iftirası atsa, karşı taraf da sırf ona zina iftirası atıldı diye ona yalancı şahitlik ve zina iftirası atmaya hakkı yoktur. O yüzden bizi tekfir sırf ettiler diye biz de ne yapmayız? Tekfir etmeyiz. Bunu da Erreddu alel Bekri'de söylüyor. İmam Ahmet zamanının Cehmiye halifesi olan kim? Mu'tasım. Tekfir etmemiştir. O zaman halife kim? Mu'tasım. Ne diyor? Beni diline dolayan herkese bidatçılar hariç hakkım helal olsun. Ebu İshak'a da El-Mu'tasım kastediyor tabi. Ebu İshak El-Mu'tasım. Hakkımı helal ettim. Zira ben Allah Teala'nın şöyle buyurduğunu gördüm. Affetsinler ve aldırış etmesinler. Allah sizi bağışlamasını istemez misiniz? Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ifk hadisesinde Ayşe radıyallahu anh, Mistah olayında Ebu Bekir'e affetmeyi emretmiştir. Yine İbn-i Teymiye diyor ki bakın ve ma'a haza fel İmamu Ahmed rahimahullahu teala terahhame aleyhim, yani el cehmiye. Buna rağmen İmam Ahmed onlara rahmet okumuştur. Rahmetle anmıştır.
Hepimiz diyoruz ki Allah Azze ve Celle'ye sadece ibadet edilir. Doğru mu? Hepimiz diyoruz ki Allah Azze ve Celle noksanlıktan münezzehtir. Herkes ama farklı anlatıyor ama. Köküne in hepsi aynı. Doğru mu? Bakın diyor ki Rafiziler bunlara ne vasıf veriyor? Kaderiye, Cehmiye ve aşırı mürciye ve benzeri gibi temelde Müslümanlarla aynı inancı paylaşan.
Ama bazı usul konularında muhalefet eden bidat ehline gelince bunlar kısım kısımdır. Şimdi bu kısımlara bakın. İyi dinleyin bu kısımları. İlk kısım diyor. Basiret sahibi olmayan mukallit taklitçi cahiller. Bizde ne ama? Bunlar hahamlarını, alimlerini, Rablar ediniyorlar. Hemen direkt kafir. Bakın bunları ne görüyor İbn Kayyım. İlk kısım. Basiret sahibi olmayan mukallit taklitçi cahiller. Böyle biri doğruyu öğrenme kudretine sahip değilse, dikkat edin bakın. Doğruyu öğrenme kudretine sahip değilse tekfir de edilmez, fasık olarak da nitelendirilmez. Onlar ne diyor? Dünyada bile biz müşrik hükmünü veririz. Farka bakın. Devam ediyor ama bakın. Şahitliği de reddedilmez. Bakın, tekfir de edilmez. Fasık olarak da nitelendirilmez, şahitliği de reddedilmez. Devam ediyoruz. Onun hükmü şu ayetteki çaresiz kimselerle aynıdır. Ayette ne diyor? Ancak içinde bulundukları durumdan kurtulup hicret etmek için hiçbir imkana sahip olmayan ve bir çıkış yolu bulmayan ezilmiş mazlum erkekler, kadınlar ve çocuklar hariç Allah tarafından affetmeyi umabilirler. Allah gerçekten çok affedicidir, çok bağışlayıcıdır. Onlar bu durumda gariban miskindirler diyor. Tamam. İkinci kısım. Soru sorma. Dikkat edin. Doğruyu araştırma ve hakkı öğrenme imkanına sahip olan. Ancak bu özellikle ikinci kısmı çok iyi dinlemenizi rica ediyorum kardeşler. Bakın. Ancak soru sorma, bizim klasik şeyler var ya. Doğruyu araştırma ve hakkı öğrenme imkanına sahip olan ancak dünyayla, makam mevkiyle, zevkleriyle, geçim derdiyle vesaire meşgul olarak bunları terk eden kimseler, işte böyle biri kusurludur ve tehdide cezaya mustahaktır. Allah'a karşı gücü yettiği oranda takvalı olma vazifesini terk ettiği için de günahkardır. Şey değil ha, günahkardır. Böyle birinin hükmü de bazı farzları terk eden benzeri kimselerin hükmüyle aynıdır. Şayet onlardaki bidat ve heva, sünnet ve hidayete ağır basıyorsa şahitliği reddedilir. Bak Müslüman ha, şahitliğini reddediyoruz sadece. Yok eğer ondaki sünnet ve hidayet ağır basıyorsa şahitliği kabul edilir. Şimdi burada bir dipnot var. Üçüncü kısım da var. O da acayip bir şey. Bu kısmı hakkı öğrenme konusundaki kusurları yüzünden günahkar olmakla birlikte bizatihi bidat konusunda hala daha mazurdurlar. Bilindiği üzere birini günahkar olarak nitelendirmek onu fasık olarak da nitelendirmeyi gerektirmez. Aksi takdirde hiç kimse fasıklık ithamından kurtulamazdı. Herkes günah işliyor. O nedenle İbnül Kayyım mutlak olarak bu kısmın fasık olduğunu söylememiştir. Aksine başkaları gibi onların da diğer amellerine bakılarak hüküm verilmesi gerektiğini uygun görmüştür. Bunun sonucunda da eğer amelleri fasıklığa delalet ediyorsa fasık hükmü verilir, yoksa verilmez.
Bak neyi tartışılıyor? Şahitliğinin kabul edip edilmeyeceği. Ha, öyle dünyada bunlar müşrik, bunlar kafir. Daha hiç oraya gelmemiş bile. Ve ki bunlar kim? Bizim dediğimiz böyle oyun eğlence ehli. Bakın soru sorma, doğruyu araştırma. Çünkü neden kardeşler bakın. Benim cehaleti özür görmeyenlerin yaygın şüpheleri diye bunların mantıki şeylerini kat'i çürüten bazı tezlerim olmuştu hatırlarsanız. Hani diyorlardı ya araştırsın, araştırma hakkı var mı? Ben de ne sormuştum? Biz neden Mutezile'yi araştırmıyoruz? Araştırma imkanımız yok mu? Neden bir gün birimiz hariciyi araştırmadık? Neden Hristiyanlığı araştırmadık acaba hak mı diye? Kişi hak olduğu üzerinde zannettiği zaman asla araştırmaz ki. Sen niye araştırmadın Mutezile'yi? İyi de hocam ben niye araştırayım ya işte. Koskoca alimler böyle diyor işte. Biz biliyoruz hakkı da o da aynı işte mübarek. O da diyor koskoca Profesör Yaşar Nuri bilmeyecek de biz bileceğiz diyor. Anladınız mı? Veya işte koskoca cübbeli hayatını nerede geçirmiş? Medresede. O bilmeyecek de biz mi bileceğiz? Haklı. Adam bizim en kral hocaya bile nahivde Arapçada 10 çeker. Suud'daki meşayihlerin çoğunu da buna katıyorum. Ne yapacağız? Evet. Bunlardan bahsediyor İbn Kayyım. Devam ediyoruz. Bakın üçüncü kısım. Soru sorup araştıran ve hidayeti bulan ancak taklit, taassup, kim kimden bahsediyoruz? Bak üçüncü kısma bir bakın Allah için. Üçüncü kısım. Soru sorup araştırıyor bu adama. Hidayeti de buluyor. Yani hidayetin ne olduğunu da buluyor. Ancak taklit, taassup, hak ehline karşı nefret ya da düşmanlıktan dolayı. Hani onların bize yaptığı diyoruz ya. Biz de aynısını yapıyoruz onlara. Biz de şeyh ne dediyse onu yapıyoruz. Şeyh hangisini sahih dediyse onu zayıflıyoruz. Hangisini zayıfladıysa onu zayıflıyoruz. Hangisine sapık dediyse sapık diyoruz. Hangisine bidatçı dediyse bidatçı diyoruz. Doğru mu? Bu ayet şu anlama geliyor dediğinizde alıyoruz. O daha iyi bilir. Gelmiyor dediğinde almıyoruz. Doğru mu? Secde et dediğinde ediyoruz şeyhe. Kalk dediğinde kalkıyoruz. Böyle bu kadar yani. Bu hale gelmişiz. Var mı fark? Şimdi bakın üçüncü kısım soru sorup araştıran ve hidayeti bulan ancak taklit, taassup, hak ehline karşı nefret ya da düşmanlıktan dolayı hakkı terk eden kimseler. Bu kısmın en hafif derecesi fasıklıktır. Yani fasık olabiliyormuş. Bakın tekfir edilmesi ise benim yıllardır ve her zaman derslerimde vurguladığım şey. Geriden alayım anlayın. Bakın tekfir edilmesi oradan itibaren dikkat edin. Geriden alayım anlayın. Üçüncü kısım soru sorup araştıran ve hidayeti bulan ancak taklit, taassup, hak ehline karşı nefret ya da düşmanlıktan dolayı hakkı terk eden kimseler. Bu kısmın en hafif derecesi fasıklıktır. Tekfir edilmesi ise içtihat konusu olup ayrıntılı incelemeye ihtiyaç duyar. Bunlar önlerine açık ve kesin delil konmuş ve inat ettikleri açığa çıkmış olan kısımdır. Bu kısma bidatinin türüne göre bazen fasık bazen kafir hükmü verileceği daha önceden açıklamıştık. Şimdi ilk derste zaten. Eğer bidatini devam ediyor, açığa vurup ona davet eden biri ise ve imkan da varsa
Şahitliği, fetvaları ve hükümleri reddedilir. Müslüman demek. Hiçbir şahitliği, fetvası ve hükmü kabul edilmez. Ancak zaruret hali müstesna. Mesela böylelerinin yönetimde baskın ve hakim olmaları. Görüyor musunuz? Yani hakimiyete karşı bile tavrına bakın. Hakimlerin, müftülerin ve şahitlerin onlardan olmaları gibi. Zira o zaman onların şahitliklerinin ve hükümlerinin reddedilmesi pek çok fesada yol açar ve böyle bir şey yapmak zaten mümkün de olmaz. O nedenle zaruret nedeniyle kabul edilir. Biz de olsa dinimizle dünyayı mı değiştireceğiz? Var ya öyle 3-5 tane video. Olmaz. Dünyanda gitse elden böylesin, şöyle de olsa böylesin. Dünyayı daptar yap, Müslüman oraya tıka. Ondan sonra ne halin varsa gör. Bir de bir onlara bakın, bir de bizim Rabbani alimlere bakın. Hayal gibi geliyor değil mi bu ifadeler? Bu Et-Turukul Hükmiye'de geçiyor. Bazıları Hikemiye diyor, çok önemli değil. Turukul Hükmiye adlı eserinde. Birinci cilt 464'ten 465'e kadar. İki sayfa. İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyım'dan yapılan bu iki nakil. İbn-i Teymiye'yi yaptım. Önemli olmakla birlikte bizim onlara yer vermemizdeki asıl amaç, onların İmam Malik ile İmam Ahmed'in bidat ehlinin şahitliğini reddettiklerini ifade eden nakilleri nasıl yorumladıklarını ortaya koymak. Bakın o imamların, İmam Malik, İmam Ahmed'in o sözlerini nasıl yorumladıklarını ortaya koymak için biz bu nakli yaptık. Başka? Bu reddin amacının bidatçilerle ilişkiyi kesmek ve onları tedip etmek olduğunu, tedip etmek amacıyla ilişkileri kesmek olduğunu, yoksa bidatçilerin sırf bidatleri sebebiyle günahkar birer fasık olmadıklarını izah etmek idi. Bu nakillerden kastımız. Dolayısıyla bu iki imamın mezhebinden anlaşılan doğru ve kesin görüştür. Doğru ve kesin görüş budur. Şöyle ki İmam Malik ve İmam Ahmet bidat ehlinden rivayette bulunmayı mutlak olarak terk etmemişlerdir. Şöyle ki İmam Malik ve İmam Ahmet bidat ehlinden rivayette bulunmayı mutlak olarak terk etmemişlerdir. Eğer bidat onlara göre fasıklık sebebi olsaydı onlardan rivayette bulunmazlardı. Çünkü ümmet fasık kişinin rivayetinin terk edileceği konusunda icma etmiştir. İcmayı birçok kişi zikretmiştir. Mesela İbnül Arabi'de vesaire. Şimdi bakın Rabbani alimin söylediğine bakın kardeşler. İz İbni Abdüsselam. Lakabı ne? Alimlerin sultanı. Şeyhülislam'ın hayran olduğu İbn-i Teymiye'nin nadir alimlerden bir tanesi. Hatta ona Şeyhülislam diyor İbn-i Teymiye. Diyor ki, faide, bidat ehli içinden adil olanların şahitliği reddedilmez. Şimdi bu ifade onların adil olabileceklerinin apaçık bir ifadesidir. Doğru mu? Bu bir. Çünkü bakın bunu şu ifadenin, şu cümlenin altını çizmişim burada kardeşler, vurgu olsun diye. Çünkü ehli sünnetin şahitliğinden elde edilen güven ve kesinlik Ehli sünnetin şahitliğinden elde edilen güven ve kesinlik onların şahitliği ile de elde edilir. Devam ediyor. Zira şahitliğin ve rivayetin ana ekseni, yani dönüp dolaştığı yer güven ve doğruluktur. Bu da ehli sünnette gerçekleşebileceği gibi bidat ehlinde de gerçekleşmektedir, tahakkuk etmektedir. Çünkü her ikisindeki yalandan, yani yalancı şahitlikten caydırıcı etken birdir, aynıdır. Şimdi söyleyin bakalım kardeşler, hepinize soru soruyorum. Sizi yalancı şahitlikten men eden nedir? Allah korkusu, Allah'ın yasaklaması değil mi? Tek illet bu. Doğru mu? İşte aynı illet onlarda da vardır diyor. Bak çok Rabbani ifadeler, acayip ifadeler. Hatta diyor adalete bakın. Hatta diyor bidat ehli bazen daha da şeydir diyor. Bakın şimdi. Hatta Mutezile'ye mensup birindeki caydırıcı etken kendisi kimdir? Kendisi nedir? İzz ibn Abdüsselam. Eşari değil mi? Doğru mu? Bakın. Hatta diyor Mutezile'ye mensup birindeki caydırıcı etken Eşari birinkinden daha kuvvetlidir. Allahu Ekber. Yok böyle bir şey ya. Şuraya bir dipnot var. Diyor ki şu imamın insafı ve adaleti ne büyük. Ünlem. Zira kendisi de bir eşaridir. Ve bu iki fırka arasındaki düşmanlık tarih boyunca meşhuriyetini zirvede tutmuştur. Buna rağmen o böyle bir misal vermektedir. Oysa o hem Mutezile dışında bir fırkayı, mesela haricileri, hem de eşariler dışında bir fırkayı misal verebilirdi. Doğru mu? Başka bir fırkayı da misal verebilirdi. Buna rağmen kendisiyle kıyaslıyor. Başkasına dokunup zarar vermemek için. Bakın Rabbani ifadelere bakın subhanallah. Hatta Mutezile'ye mensup birindeki caydırıcı etken Eşari birinkinden daha kuvvetlidir. Çünkü o, yani Mutezile'ye mensup kişi, yalancı şahitliğin cehennemde ebediyen kalmayı gerektirdiğine inanmaktadır. İlletlere bakın, Allahu Ekber. Bu yüzden de en doğru görüş şudur. Onlar, yani Mutezile, bidatleri sebebiyle tekfir edilmezler. Hayal değil, havadan değil yani. Bu direkt kendi kitabından, başkası nakil yapmıyor ona. Arapçası da burada. Hattabilerin şahitliği ise şundan dolayı reddedilmektedir. Yine illete bakın. Devam ediyor. Bak İz İbn Abdüsselam. Onlar birbirlerine verdikleri haberlere binaen şahitlik yapmaktadırlar. Dolayısıyla da onların şahitliklerinden güven hasıl olmaz. Çünkü onların haber kaynağının söylediğimiz şekilde olması ihtimali vardır.
Bunu Kavaidul Ahkam el-Kubra'da söylüyor. Kavaidul Ahkam el-Kubra, İz İbni Abdüsselam. Şimdi konuyu mantığını verdikten sonra şöyle devam ediyorum. Bakın kardeşler. Müslüman olduklarına hükmettiğimiz bidatçilerin sırf bidat sebebiyle fasık olduklarına hükmetmemek selefin genelinin tercih ettiği görüş olmasaydı onlar böylelerinin ne şahitliklerini ne rivayetlerini kabul ederlerdi ne de onların fetvalarına cevaz verirlerdi. Bakın onların rivayetlerinin kabul edilmesi, fetvalarının kabul edilmesi, şahitliklerinin kabul edilmesi neyi ispatlıyor bize? Sırf bidatlerinden dolayı bu kimselerin fasık olmadıklarını. Neden? Çünkü icmaen fasık olanın haberi kabul edilmez. Fetvası kabul edilmez. Rivayeti, şahitliği kabul edilmez. Kabul edilince ne oluyor? Bunlar fasık kimseler olmuyor. Bakın sabahtan beri bunların hepsinin söylediği illettir ha. Düz cümlelerdir ama içi illet doldur. Bunlar ilim ehlinin sözleri. Zaruret dışında şahitliğin kabul edilmesinin adaletin kabulü ve fasıklığın reddi anlamına geldiğini bilmeyen kimse olacağını zannetmiyorum. Yani adaletin kabulü ve fasıklığın reddedilmesi anlamına gelir. Biz eğer şahitliğin kabulünü ispatlarsak, değil mi? Mesela bidat ehlinin şahitliğinin kabulü ispatlanırsa bu otomatik olarak neyin ispatı olmuş oluyor? Adaletin kabulü ve fasıklığının reddi anlamına geliyor bu. Bidat ehlinin adil olduğu ve fasık olmadığı anlamına gelir. Neden? Çünkü fasık şahit olamaz. Doğru mu? Adil olmayan şahitlik yapamaz.